Arkadaşlar herkese merhabalar. Mega Metal tarafıyla alakalı kısa da olsa bir yayın yapacağım. Aslında burada konu Mega Metal değil. Bir takipçim Mega Metal'de yaptığım son yayının altına şirket yatırımcılarına güven vermiyor diye bir cümle sarf etmiş. Şimdi arkadaşlar bir kere borsa, kripto, forex, aklınıza ne geliyorsa finansal piyasalar para dağıtılan mecralar değil. Şimdi bilmediğiniz bir işte, bilmediğiniz bir yerde, bilmediğiniz bir işi yapıyorsanız para kaybetmeniz kadar doğal bir şey yok. İki tane alternatifiniz var bu tarz piyasalarda. Bir, spekülasyon yaparsınız. Kısa vadeli alım satım yaparsınız. İkincisi de ya kardeşim ben param kadar işlem yapıyorum, risk yönetimi, para yönetimi yapıyorum. Ben herhangi bir şekilde bir yere borç vermiyorum. Bir şirket tahvili almıyorum. Paramı belli bir vade karşılığında bir yere bloke etmiyorum. Örnek bankadan faiz almıyorum. Ben bu şirketin orta vadede büyüyeceğini düşünüyorum ve buraya bir yatırım yapıyorum. Ticaret gibi aldığınız, sattığınız fiyatlar da burada önemli. Dip tepe aranmaz. Bakın arkadaşlar, dip ve tepe aranmaz. Şimdi Ocak 2024'te bir yayın yaptım. 20 Ocak 2024'te. Ondan önce de YouTube katıl topluluk tarafından Mega Metal'i paylaştım. Orada bir range vardı, bir aralık vardı. Grafik çok sıkışmıştı. Yukarıya doğru gidiyor diye konuşmuştuk. Bakın arkadaşlar Mart ayında da çok sık yayın yaptım. 3 Mart, 8 Mart, 12 Mart, 13 Mart, 18 Mart 2024'e kadar burada çok fazla yayın yaptım. Burada yaptığım yayınlarda dedim ki arkadaşlar bakın burada artık uyumsuzluklar var. Buradaki grafikte trend yönü aşağıya doğru kayıyor. Bakın trend aşağıya doğru kayıyor günlüklerde. Burada artık biraz temkinli olmak gerekebilir. Bakın arkadaşlar Mart mumu burası haftalıklarda. Şu mumda bakın şu iki mumda üç mumda çok fazla yayın yaptım. Şuradaki bakın range aşağıya doğru gelen range 0.50 noktasını kırdığı zaman da dedim ki bu tarafta yukarıya doğru bir hareket beklenebilir. Şurada bir çanak formasyonu vardı. Yanılmıyorsam ben çanakta elimdeki malı vermiştim. Alan hayrını görsün dedim ve gerçekten gördü de güzel prim yaptı buradan. Şimdi arkadaşlar bir kere bakın tüm zaman dilimlerinde tüm zaman dilimlerinde ne diyorduk? Üst zaman dilimi analizleri alt zaman dilimlerini bastırır. Tüm zaman dilimlerinde yapmış olduğunuz parite olabilir, bu hisse senedi olabilir, bir kripto para olabilir. Burada hakim olmamız gerekiyor. Aylıklarda burada çizebileceğim bir şey var mı? Yani şu an için burada benim çizebileceğim bir şey yok. Bakın arkadaşlar bu benim kendi çizimlerim. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Bakın Haftalıklarda yukarıya doğru ne demişim? Burada bir impulsif bir hareket olmuş. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın şunları kapatalım. Hepsini kapatalım. Şimdi bir kere şurada bir order block var. Haftalıklarda, özür dilerim. Şuraya haftalıkları alacağım. Tamam. Bakın şurada demişim ki ya burası artık önemli bir maliyetlenme bölgesi. Çünkü buradaki trendi bakın 23 liradan alıp 69-70 liraya gönderen hareketi başlatan mum şurası. Onun dışında trendin yönü bakın yukarıya doğru bir impuls, aşağıya doğru bunun bir düzeltmesini yaptık. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şuradaki yapı kırıldı. Bakın şuradaki yapı kırıldı. Bunları çizmişim. Orta uzun vadede bu yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bakın bu benim kendi çizimlerim. Ben bunları genelde kimseyle paylaşmıyorum. Fakat benim orta uzun vadede bakın şurası bir çanak olabilir mi? Bu illa olacak diye bir şey yok arkadaşlar bu arada. Bilginiz olsun diye söylüyorum. Şöyle bir yapı çizmişim. Şurası acaba bir bat formasyonuna dönebilir mi? Şurası bir XA, şuralara kadar bir B, daha sonra bir C ve D. Şurada imbalans boşlukları oluştu. Yukarıdan atıyorum gap'ler oluştu. Hiçbir düşüş sonsuza kadar sürmeyecek arkadaşlar. Yani artık burada benim beklentilerim var. Ben çünkü şuradaki düşüşü kestirmişim. Şurada ben açgözlü davranmamışım. Dönmüşüm, şimdi nerelerden alabilirim? Ben burada dip aramam arkadaşlar. Yani anlatmaya çalıştım. Burada dip tepe aramam. Atıyorum bak şöyle bir şey yazmışım. Kardeşim tahtacı, market maker, piyasa yapıcı toplayamadı. Üstüne bir veya turbun büyüğü geldi. Turbun küçüğü İmamoğlu'ydu biliyorsunuz arkadaşlar. Endekste atıyorum bir düşüş olmuştu. Yarın döndü burası. Turbun büyüğü dedi. Bir hareket geldi. Allah göstermesin. Var mı? Var. Yani bak burayı da çizmişim. Oturmuşum bak burada bir oyun planı yapmışım. Burası bir shark formasyon veya orta vadede Allah göstermesin bir Cypher'a döner mi dönmez mi? Bakın A planım var, B planım var, C planım var. Bu zaman diliminde grafiğime hakimim. Bakın haftalık gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi buradaki şeyi kapatıyorum. Dönüyorum. Grafiğimi ne yapıyorum? Günlüğe alıyorum. Bakın günlüğe alıyorum. Şurada bakın daha şuradaki yapı kırılmadan şurada Mart ayında yaptığım yayınlarda bu tarafın orta vadede acaba bir deep crab formasyonuna dönebilir mi? Bakın XA, B, C ve buranın 1 618 Fibonacci seviyesi nedir arkadaşlar? D bölgesi. Buraya dönebileceğini söylemiştim. Hatırlayanlar vardır. Bakın burası, buradaki formasyon yukarıya doğru take profit 1 ve take profit 2 hedefleri. Haftalıklarda ne çizdim? Buna göre burada bir bat formasyonu oluştu veya aşağıda bir shark veya bir cypher formasyonu oluşumu olabilir mi? Arkadaşlar bakın dönüyorum buradan. Buradaki çanağı da çizmişim. Yukarıdan haftalıklardan, aylıklardan gelen direncim var mı yok mu? Günlüklerden gelen bir yapım var mı? Daha az zaman dilimlerine indiğim zaman.
Ne yapıyorum? Bakın burada tüm grafiğe elimden geldiğince hakim olmaya çalışıyorum. Görebildiniz mi bilmiyorum. Bakın arkadaşlar. Şuraya ne demişim? Bakın şurası bir olası pereze. Burayı neye göre çizdim? Bakın buradaki perezeyi neye göre çizdim? Şuradaki range'i geçen sene YouTube katıl topluluk tarafında paylaşmıştım. Hatırlayanlar vardır muhakkak. Şuraya bir range bölgesi diyorum. Burayı hatırladınız mı arkadaşlar? Şu mumda paylaşmıştım günlüklerde. Burası yukarıya doğru kırıldı artık. Bakın geldi. Şurası yukarıya doğru kırıldı dedim. 11 Ocak 2024'tü. Burası yukarıya doğru sert hareket edebilir diye YouTube katıl topluluk tarafında paylaşmıştım. Burası hızlı bir şekilde ne yaptı? Yukarıya gitti. Bakın şu aradaki bölge, burası önemli bir maliyetlenme bölgesi. Koordinat olarak da burası 27.40 ile 23.30 arasına geliyor günlüklerde. Ne demişim buraya? Görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Burası şuradaki yapının günlüklerde olası pereze bölgesi demişim. Bakın. Şurası dip crab formasyonun oluştuğu lokasyon. Şurası da bakın aşağıya sarkan bölge. Görebildiniz mi arkadaşlar? Günlüklerde ne yaptım? Bir uyum planı yaptım. Daha sonra bakın döndüm 4 saat grafiğim ne yaptım? Bir alt zaman dilimini alıyorum. Aylık bakamıyorum, grafik yeni. Haftalıklara baktım, günlüklere baktım. Bakın 4 saatlikler. 4 saatliklerde şöyle bir yapım var. Daralan üçgen, takoz ne diyorsanız bakın. Şurada bir 4 saatliklerde. Şurayı ben önemli bir maliyetlenme bölgesi almışım. Buradan yukarıya gelmiş. Bakın şurada bir change of character, market yapısı değişikliği oldu. Görebildiniz mi bilmiyorum. Şurada bir Fibonacci var. Daha önce teknik analiz eğitimi yaptım. 80 kişi izlemedi arkadaşlar. Burada bir trend kırılımı olduğunu düşünüyorsam ne yapıyordum? Şurada bir range alıyordum. Buranın 618'inde alım yapıyordum. Bakın 618'inde alım yapıyordum. Burada kırılım geldi. Şurada bir change of character var. Şuradan yukarıya bir range çiziyorum. Buranın 618 ile 0.50 arası. Ben kriptoda işlem yapıyorsam şuradaki trend kitlesinin alınmasını bekliyorum. 886'nın altına stop koyuyorum arkadaşlar. İlk hedef neresi? Şuradaki tepe. Bakın görebildiniz mi bilmiyorum. Buradaki formasyon çalıştı. Sen burada dip crab'e göre işleme girmezsin. Dersin ki kardeşim burayı para kırdırdı, aşağıya geldiği zaman bak şuradaki harekette burada başladı. Burada gap'ler var. Burası alındığı zaman ben burada işleme gireceğim. Burayı bu şekilde takip edeceğim. Bu da bir alternatiftir arkadaşlar. Bakın şurası görebiliyor musunuz? Çizmişim bakın. Burası önemli bir maliyetlenme bölgesi. Bunları kaldırıyorum. Bakın aşağıda şöyle bir destek çizmişim. Yukarıdan şöyle bir direnç var. Burası sıkışıyor. Bakın burası sıkışıyor arkadaşlar. Burası aşağıya veya yukarıya doğru ne yapacak? Patlayacak eninde sonunda. Bakın şurada bir hareket geldi. Düzeltmesini yaptı. Yeni bir yüksek yaptı. Şimdi Aşağıda 4 saatliklerde şurası kırılıp altında 4 saatliklerde bir kapanış yapmadığı sürece burası benim için bir uptrend. Burada şu anda bakın şurada ne oluyor? Tepeler alçalıyor, dipler alçalıyor. Şurada hem bir yukarıdan gelen günlüklerde bir dip grab formasyonum var. Bakın arkadaşlar şuradan gelen bir dip grab formasyonum var günlüklerden. Görebiliyor musunuz? Bakın dip grab nerede geldi? Şurada geldi. Dip grab formasyonum var. Aynı zamanda bakın günlüklerde yani günlüklerde şurasına ne dedim? Olası bir pereze bölgesi dedim. Şimdi anlatmaya çalıştığım ne? Arkadaşlar bakın burada işlem yaptığınız grafiklerin hangi zaman dilimlerine aşinasınız? Bir yerde bir paritede işlem yapıyorsunuz. Şimdi bakın şurada 0.50 Fibo kırıldı. Döndüm yukarıya kadar ben bu trendi tepeye kadar taşıyamadım. Şuradaki çanak boyu kadar taşıdım. Şurada Mart'ta dedim ki bakın arkadaşlar burası alçak tepeler, alçak dipler. Aşağıya doğru buradaki trend devam ediyor. Bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum. Aşağıya doğru devam ediyor. Burada temkinli olmak lazım. Döndüm. Nerede alım yaptım arkadaşlar? Bakın döndüm. Nerede alım yaptım? Günlüklerden. Bakın döndüm. Şu bölgede tekrar Şubat 2025'te dedim ki artık benim için yatırım tavsiyesi değildir. Buralar bir olası pereze noktası. Şimdi ben buradaki günlüklerde yaptığım analizler, haftalıklarda yaptığım analizleri 2 ayda bir güncellemeye çalışıyorum elimden geldiğince. Günlüklerde yaptığım analizleri haftada bir, 2 haftada bir güncellemeye çalışıyorum. 4 saatliklerde yaptığım analizleri de atıyorum haftada bir, 10 günde bir güncellemeye çalışıyorum. Fakat işlem yaptığınız bir paritenin tüm zaman dilimlerine aşina değilseniz, bakın aşina değilseniz arkadaşlar bir kere bu işi yapmayın. İkincisi, çok fazla tüyo kovalayan insan var. Bakın borsa tarafında, kripto tarafında, forex tarafında. Bakın benim şu anda bir ekranım açık aşağıda MetaTrader'da ben işlem yapıyorum. Bu iş çocuk oyunu değil arkadaşlar. İnsanlar bakın her işin YouTuber'lığı olur. Üstüne basa basa daha önce de defalarca söyledim. Finansal piyasalarda YouTuber'lık, soytarılık yapılacak alanlar değil. Buraya insanlar çoluk çocuklarının rızkını yatırıyor. Şimdi senin abi bir planın yok. Tanımadığın bir adam, hiç tanımadığın bir adam bir şey söylüyor, dönüyorsun, ona göre işlem yapabiliyorsun. Arkadaşlar bakın böyle bir ne finansal okuryazarlık olur, ne böyle bir yatırımcılık olur, ne böyle bir iş bilmezlik olur. Bu artık tamamen kumar. Bakın bu kumar arkadaşlar. Bir SPK'dan birisi şey demişti. Burası kimsenin oyun alanı değil arkadaşlar.
Burası yatırım alanı. En iyi indikatör, en iyi şey fiyatın kendisidir. Sen fiyatı okuyabiliyorsan şuradaki kırılımda yukarıya doğru gidebildiğini görüyorsun. Burada trendin yorulduğunu, bakın burada trendin yorulduğunu, buranın artık aşağılara doğru dönebileceğini, burada zaten bir şekilde belli bir süre sonra kestirebiliyorsun. Akşam oturup dizi izlemezsen. Ben şimdi bakın burada yayın yapıyorum. Yayını kapatacağım. 2 sene, 3 sene önce parasını verip aldığım bir eğitimi tekrar sıfırdan baştan alacağım. Orada bilmediğim bir şey mi var? Yok. Ama unuttuğum bir şeyi öğreniyorum arkadaşlar. Dönüyorum. Bana bu bir yerde para kazanıyor veya zarardan kurtarıyor. Burada para kazanan kesim bir çılgınlık oldu pandemi sonrası. Bakın bir çılgınlık oldu pandemi sonrası. Herkes bir şekilde para kazandı. Artık para kazanan kesimde azalma olacak arkadaşlar. Burası kimsenin oyun alanı değil. Yani buraya çoluk çocuğunuzun rızkını yatırırken lütfen ama lütfen yatırımcı kimliğinizi, risk yönetiminizi, para yönetiminizi elden bırakmayın. Ondan sonra da dönüp ya buradan bir şey olmaz. Abi hisse trendine göre hareket ediyor. Sen bunu atıyorum bir yerden aldım. B planın var mı? Şimdi ben bunu bak buradan almışım, dönmüşüm haftalıkta. Abi turp gelir. Bir şey olur. Aşağıda dönmüşüm, bir B planı çizmişim. Ben orada bir bat formasyonu beklentim var. Burası şarka da dönebilir. Dönüp Cypher'a da dönebilir. Burada hareket aşağıya doğru geliyor. Şimdi bak şurada haftalıkta gelen hareket ne yapıyor? Aşağıya doğru geliyor. Ben artık demişim ki ya buradaki hareket yoruldu. Şurası bir impulsu aşağıya doğru bir correction, orta vadede burası bir çanak yapabilir mi, yapamaz mı? Ne demişim? Bakın şurada artık ufak ufak burası sıkıştı arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın burası artık sıkışıyor. Bakın burası artık sıkışıyor yani. Bakın burayı nereden alırsan al burası sıkışıyor artık. Buradaki yapı artık sıkışıyor. Burası bak burası kırıldı. Şimdi burası kırıldı, kırılıyor. Burada yukarıdan gelen bir formasyon var. Orta vadede şurada bir bat formasyonu ihtimali var. Aşağıya dönerse de benim bir B planım var, C planım var, D planım var. Abi sen nerede, ne aldın, neye göre bir planın var, ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Bunlara bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Sadece anlatmaya çalıştım. Bu umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. Bu iş gerçekten zaman ve emek istiyor arkadaşlar. Üzerine basa basa söylüyorum. Üstüne basa basa söylüyorum. Para kazanılıyor, kaybediliyor. Spekülasyon yapacaksanız borsa spekülasyonları değil. Burası orta uzun vade uygun fiyatlı mal alıyorum. Paramı parçalıyorum.
Yatırım yapıyorum diyebileceğiniz bir mecra olmalı arkadaşlar. Haftalıklarda demişim ki kardeşim bak buradaki trendi biri kaldırdı. Bak buradaki trendi biri kaldırdı. Arkadaşlar bakın çok zor bir şey değil. Aşağı geldi. Şuradaki mum da birisi kaldırdı bunu ya. Aşağıya döndüğü zaman abi burada bir maliyet var. Yani bak burası halka arz 34 liradan geldi. Kaça geldi? 22 liraya. Diyorum ya en iyi indikatör fiyatın kendisi. Adam analiz yapıyor. YouTube'da 7 tane indikatörle yapıyor. Abi şuradaki mum da aldı. Bak buradaki mum da burayı alan burada tuttu. Geldi bak bir daha burada tuttu. Burası neresi? İmamoğlu'nun alındığı hafta. Geldi bak burayı da tuttu. Burayı biri tutuyor. Ben şimdi buradaki grafiğe baktığım zaman ne görüyorum? Burayı biri tutuyor veya tutmaya çalışıyor. En azından onu görüyorum. Şimdi ben burada para yönetimi yapmışım, risk yönetimi yapmışım. Ona göre dönmüşüm. B planımı, C planımı, D planımı yapmışım. Bu başka türlü olmuyor arkadaşlar. Diğer türlüsü tamamen kumara bir giriyor. Anlatmaya çalıştığım bu. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar dilerim.